Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Mucize, Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin Noel bölümü ne zaman çıkacak onu konuşacağız. Noel bölümü dediğine göre bence benim tahminimden kışın çıkacak ya sinemalarda ya da televizyonlarda. Ama çok büyük bir ihtimalle televizyonlarda bizimle olacak. Her şeyi bilmiyorum ama sadece takip ediyorum, araştırıyorum. Bana göre Noel bölümünde Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin görevi olacak. Ama o kadar zor görevler olmayacak. Çünkü herkesin bilmem neye ihtiyacı var. Yani kış olduğu için genellikle herkes kartopu savaşı yapacağı için o kadar da fazla akumalı birisi olmayacak bence. Ve bölümü, Noel bölümü kırk üç dakika olacak arkadaşlar. Bu bilgiyi size vereyim. Noel bölümü kırk üç dakikalık bir bölüm. Tabii Hakmut, Uğur Böceği, Kara Kedi'nin mucizelerini ele geçirir mi o bölümlerde? Orası biz, orası Jeremy Zak'a kalmış.
Miraculous, simply the best. Up to the test when things go wrong. Miraculous, yeah, I got this. I gotta confess, I feel so strong. Miraculous, simply the best. Up to the test when things go wrong.